Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu soğuk havalarda sıcacık giden bir çorba yapacağız hep birlikte. Brokoli çorbası. Benim brokolim bu kadar, 200 ya da 250 gram gelecek. Şimdi bunu güzelce ayıklayıp yıkayacağım ve süzdüreceğim. Ve çorbamıza başlayacağız hep birlikte inşallah. Çorbamıza başlıyoruz. Önce 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı koymak istiyorum. Şöyle kestim. Ocağımın altını açıyorum. Tencerem yine orta boy dostlarım. Güzel bir brokoli çorbası yapalım inşallah. Brokoli çorbasına nedense çok soğuk bakıyordum. Bir gün dışarıda yedik. Çok çok güzel geldi lezzeti bana. Çok sevdim, çok beğendim. Dedim ya, yanlış düşünüyormuşum herhalde diye. Gerçekten yanlış düşünüyormuşum. Çok lezzetli, harika bir çorba. Önce yağımız azıcık kızsın. Bir tane soğanı ufak ufak doğradım. İçine salıyorum. Döndürelim biraz. İçerisinde sebzelerimiz de olduğu için gayet lezzetli ve güzel bir çorba oluyor gerçekten. Ön yargılı davranmamak gerekiyormuş. <laughs> Yanlış düşünmüşüm. Eğer sevmeyenler varsa denemelerini isterim. Bir defa da olsun tadına bakarak karar vermelerini isterim benim gibi. Ardından iki tane ufak benim avucum, bir orta boy avuç ya da iki tane küçük avucu ufak ufak doğradım yine küp şeklinde. Onu da salıyorum içerisine. Şöyle bir döndürüyoruz soğanla birlikte sotelemeye çalışıyoruz. Yine bir tane patates, bunu da küp küp yaptım. Küçük küçük. Bunu da içine bırakıyorum dostlarım. Çorbaların ve yemeklerin olmazsa olmazı sarımsağı ufak ufak doğradım. 3 ya da 4 diş. Damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Onu da ilave edip beraber biraz soteleyelim. Sebzelerimiz sotelenirken ben içerisine un da koymak istiyorum. Şöyle yemek kaşığıyla 3 yemek kaşığı kadar daha güzel koyu bir kıvam elde etmek için biraz da unla döndüreceğim. Güzelce yıkayıp temizlemiş olduğum brokolilerimi de bırakıyorum içerisine. Süzdürün yalnız dostlarım. Süzdürdükten sonra tenceremize alalım. Şimdi ben üzerine suyunu koyacağım dostlarım ve güzelce pişmesini sağlayacağız. Et suyum var. Bir tane et suyu koyuyorum.
Sizler et suyu, tavuk suyu ve normal çeşme suyu da kullanabilirsiniz. Tercih sizlerin, hangisi tavuk ya da et suyu varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle fazla yalnız brokoliler biliyorsunuz dağılıyor. Evet, blenderdan geçireceğiz ama olsun, yine de ezmemeye, dağılmamasını sağlamaya çalışmamız lazım. Kenarlardan şöyle karıştıralım. Şimdi kaynayıncaya kadar orta ateşte kaynatacağım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım ve sebzelerimizin pişmesini sağlayacağım. Şimdi kapağımı hafif aralık bırakıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimin suyu kaynadı. Altı orta ateşteydi. Şimdi kısığa alıyorum ve pişmeye devam ediyor sebzelerim. Kanalımın büyümesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum dostlarım. Ve gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden beni destekleyen herkese teşekkürlerimi gönderiyorum. Şimdi kısık ateşte devam ediyor. Sebzeler güzelce yumuşayıp pişince inşallah blenderdan geçireceğiz. Evet dostlar, brokoli çorbam hazır. Harika ve mis gibi de koktu gerçekten. Süt de çok yakışıyor brokoliye. Artı ben ıspanak gibi brokoliden de iki çeşit yemek yapabiliyorum. Şimdi kalan brokolimi 1 kilo kadar almıştım. Buna başında dediğim gibi bloğumun 200-250 gram kadarını kullandım. Kalanını da şimdi haşlayacağım. Beşamel soslu brokoli yapacağım. O da çok güzel oluyor. Bu çorbayı da karnabaharla karışık da yapabilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Ben elimde karnabahar olmadığı için koymadım. Gayet güzel oluyor ve tam bir sebze çorbası oluyor. Kış çorbası oluyor gerçekten ve mis gibi oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi altını kapatıp servise geçiyoruz inşallah. Şöyle bir kontrol edelim dostlar. Sebzelerimiz pişmiş mi? Bıçağı batırdığımızda gayet güzel giriyor. Zaten havuçlar daha çabuk piştiği için, ufak olduğu için sıkıntı yok. Şimdi altını kısıp blenderdan geçireceğim. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar brokoli çorbamı çırptım. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi içerisine bir su bardağı süt koyacağız. Bir su bardağı sütü de bırakıyorum. Ardından yarım çay kaşığı kadar karabiber, fazla koymayın, acılık yapmasın.
Ve tuzumuzu koymamıştık başında biliyorsunuz. 2 çay kaşığı kristal kaya tuzu kullanıyorum ben. Bilginiz olsun. Şöyle yine bir karıştıralım. Şimdi sütünle de biraz pişmesini sağlayacağız. Evet sevgili dostlarım, bol vitaminli nefis bir çorbamız hazır. Brokoli çorbası çok harika oldu gerçekten. Üzerine de ben dereotu döktüm. Yeşillik olarak kullanabilirsiniz maydanoz, dereotu. Zerdeçal da kullanabilirsiniz çorbamıza. Tercih sizlerin, gayet güzel. Ve koyu olursa dostlarım biraz sulandırabilirsiniz. Sütünü koyduktan sonra. Benim gayet güzel oldu kıvamı falan. Tadı da bir harika. Eğer bu videomu beğendiyseniz, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum dostlarım. Ben az önce demiştim, bu brokolinin beşamel soslusunu da yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Kalanını o şekilde yapacağım. Çünkü bir kilonun hepsini çorbaya kullanmak fazla gelir. Hem iki çeşit yemek yapmış oluyoruz. Hem daha farklı bir lezzet oluyor. Kanalımın büyümesi, gelişmesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum dostlarım. Herkese şimdiden teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar yeni ve farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.